İhmalin sessiz sarkacı zamanın ritmiyle sallanır. Bir çiçeği, bir dostu, bir hayali unutmanın acısı kalır. İhmalin gölgesinde ne çok şeyi kaçırır insan. Bir çiçeği ihmal etme, solup gider. Bir dostu ihmal etme, uzaklaşır, el olur. Bir hayali ihmal etme, uçup gider. Bir hedefi ihmal etme, başkasının olur. Hayatı ihmal etme, bir kere verilir. Sevdiklerini ihmal etme, onlar her şeydir. İhmalin ağırlığı kalpte bir yük olur. Bir bakarsın hayatın akıp gider, yok olur. Kıymetli izleyicilerimiz, bugün sizlerle ihmal konusunu ele alacağız. İhmal nedir? İhmalin çeşitleri nelerdir? Ve ihmalden nasıl uzak durabiliriz? Bu gibi konulardan bahsedeceğiz. İhmal, gereken ilgiyi göstermeme, boşlama, önem vermeme anlamlarına gelir. İhmal, bir eylemin gereken dikkat ve özeni göstermeden yapılması anlamına gelir. İhmal edilen bir iş, bir ilişki veya bir sorumluluk ileride büyük sorunlara yol açar ve geri dönüşü olmayan neticeler doğurur. Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin yüz doksan birinci ayetinde Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Onlar ayakta iken, otururken, yanları üzerine yatarken Allah'ı anarlar ve göklerin ve yerin yaratılışı üzerinde düşünürler. Rabbimiz, sen bunu boşuna yaratmadın, seni tesbih ederiz. Bizi ateşin azabından koru. Bu ayet düşünme ve tefekkür görevimizi ihmal etmememiz gerektiğini hatırlatır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyurmuştur. Bir Müslümanın bir Müslüman üzerindeki hakkı altıdır. Sahabeler nedir o haklar ya Resulallah diye sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Onunla karşılaştığında selam verir, davetini kabul eder. Hastalandığında ziyaret eder, öldüğünde cenazesine katılır. Bir hakkını iade eder ve onun aleyhinde söylenen bir sözü reddeder. Bu hadisi şerif bir Müslümanın başka bir Müslüman üzerindeki haklarını ihmal etmemesi gerektiğini vurgular. İhmal farklı alanlarda karşımıza çıkar.
Kişisel ihmal, kişinin sağlığına dikkat etmemesi ve kendini iyi yönde geliştirmemesi, kişisel gelişimine yeterince zaman ayırmaması bu tür kişisel ihmaldir. Mesleki ihmal, kişinin iş yerindeki görevlerini veya sorumluluklarını yerine getirmemesi, mesela bir doktorun hastalarına gereken özeni göstermemesi veya bir öğretmenin öğrencilerine gereken eğitimi sağlamaması bu tür ihmalin örneklerindendir. Ailevi ihmal, kişinin aile üyelerine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmemesi, bir ebeveynin çocuklarının bakımını ihmal etmesi veya bir çocuğun yaşlı ebeveynlerine gereken özeni göstermemesi bu tür ihmallerin örneklerindendir. Toplumsal ihmal, kişinin toplumuna karşı olan sorumluluklarını yerine getirmemesi, bir kişinin çevresine zarar veren davranışlarda bulunması veya toplum hizmetlerine katılmamak bu tür ihmal örneklerindendir. Dini ihmal, kişinin dini görevlerini yerine getirmemesi, namaz kılmamak, zekat vermemek, oruç tutmamak, dini vecibelerini yerine getirmemesi bu tür ihmalin örneklerindendir. Her tür ihmal kişinin kendi potansiyelini tam olarak kullanmamasına ve başkalarının haklarını ihmal etmesine yol açar. Bu nedenle ihmalin önlenmesi bireyin kendi gelişimi ve toplumun genel refahı için önemlidir. İhmalden nasıl uzak durabiliriz? Sorumluluk bilinci, kendi sorumluluklarımızı ve görevlerimizi tam olarak bilelim ve bu sorumlulukları aksatmamak için azami derecede çaba gösterelim. Dikkatimizi dağıtan faktörleri azaltalım. Gürültülü ortamlarda veya dikkatimizi dağıtacak başka etkenlerin olduğu durumlarda mümkün olduğunca kendimizi sessiz ortamlara çekelim, oralarda bulunalım. Stres yönetimi, stres dikkatimizi dağıtır ve hatalara neden olur. Stresten uzak durmak için ibadetlerimizi düzenli bir şekilde yerine getirmek, düzenli egzersiz yapmak, uyku düzenine dikkat etmek ve dinlenmeye zaman ayırmak gerekir. Sürekli öğrenme ve iyileştirme, kendimizi sürekli olarak geliştirelim ve yeni beceriler öğrenmeye açık olalım. İhmalden kaçınmak disiplin ve özen gerektiren bir süreçtir. Her anımızı bilinçli bir şekilde yaşarsak çoğu ihmalden uzak oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.